Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zirveye kadar geldik. 6000 kupa yaptım. Arkadaşlar 6000 kupa yaptım çılgın Türk'ümüzü. Şimdi arkadaşlar ödül avı yapıyorum. Ödül avında görevimiz var. Şu görev tamamlansın. Savaş kutusu mu açıyormuşuz? Biz büyük kutusu açıyoruz sandık. Ama mega kutuya 65 kalmış. Neyse, sıkıntı yok. Görevimizi tamamlarız. Hemen 2 dakikada bir maç yapalım. Evet. Arkadaşlar filmim olduğu için fazla videomuzu uzatmayacağım. Hemen bir maç ya da iki maç falan hemen çıkacak. Bitireceğiz videomuzu. Kuruluş Osman'ı izleyenler var mı arkadaşlar bilmem ama ben izliyorum. Bu yüzden az zamanımız var. 5 dakikalık videomuz. Arkadaşlar 5 dakikalık bir video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hemen bir el maç yapıp çıkacağız. Herhalde şeyi açarız. Bilmem. Açar mıyız bilmem. Arkadaşlar savaş kutusunu açar mıyız bilmem. Açsak iyi olur. Bugün savaş kutusu açalım diye ben sizi çağırdım. İnşallah açarız savaş kutusunu. He, şuradan alalım artık herkesi. Kan deryasına çevirelim lan ortalığı. Kimsiniz lan siz? Oo, arkadaşlar ay, yenildik. Yenildik aga. Çaresi yok. Yeneriz diye düşündüm. Yenildik. Onları alsak aslında arkadaşlar topluca 30 oluruz. Ama topluca alma ihtimalimiz 0. Oo. Al o zaman ben de sizden, bu da benden size. Haydır Allah. Arkadaşlar şu şeyi alalım. Adamlar 30 oldu. Biz buraya yeneriz diye geldik de yeniliyoruz. Yeneriz, yeneriz, yeneriz. Yeneriz dedik, geldik, geldik. Arkadaşlar durun, şunu öldürelim çabuk. Of, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Aa, 30, 30 öldürün onu, işte bu 30. Ya. Neyse sıkıntı yok, 2 eksi yedik. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yapmayalım. Hemen şuradan, yok yanlış karakter. Boyu seçelim hemen. Artık gelsin jetonlar. Evet. Elimi de çıtlattım. Bir yenilen ikinciye yenilmez abi. Arkadaşlar düşük kupa dediği arkadaşlar, siz ona fazla takmayın. Arkadaşlar düşük kupa yazıyor ama bayağı bir kupa veriyor. Oo, yenildik yine.
Arkadaşlar adamlara baksanıza. Şuna bak. Bize bak. Bunlara bak. Canım çok sıkkın ya. Bir yandan filmim var. Bir yandan hızlı oynuyorum. Acele ediyorum. Neyse arkadaşlar hızlıca bitirelim şu maçımızı. Bu elimizde yenildik. Ama diğer elde yeneceğiz. Diğer el kesin yeneceğiz. Yeneceğiz. Çok sinirlendim. Arkadaşlar bir de filmim var, aceleyle kapışıyorum. Arkadaşlar 15'e 25 yetişmemiz an meselesi, yetişelim artık. Hadi işte bu mayın mayın, işte bu mayın. Tübe yenemedik. Adamlar 32 oldu, zirveye çıktı. Arkadaşlar adamlar 32 zirveye çıktı. Biz artık asla yetişemeyiz. Zorlamayalım bence. Arkadaşlar bu kostüm güzel bir kostüme benziyor aslında. Zorlamayalım, adamlar zirveye çıktı zaten. Hiç alamayız. Adamlar güçlü. Arkadaşlar aslında El Primo'yu seçebilirdim. Ama seçmedim. Sen bitti duralım. O 35. Bizim adamlar da çabaladı da olsun. Ana 6 eksi yedik. 3 artı yedik. Aa, 3 tane yedik lan yani. Eğer arkadaşlar lan ne oldu? Eğer arkadaşlar şey yemeseydik, eksi yemeseydik 3 artı 8 9 8 9 10 11 olurdu. Artık hadi şu görevi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Haydi Allah. Allah iyi yendik bu el bizde. Arkadaşlar bakın ilk el hani bir yıldız alıyoruz ya, kim yıldız alırsa o bir yıldız alıyor ya arkadaşlar. İlk el hangimiz bir yıldız alırsak belli oluyor, o kazanacak. Biz kazanacağız arkadaşlar böyle. Bakın da görün. Tahminim biz kazanacağız. Çünkü ben çok sinirlendim. Ben sinirlendiysem arkadaşlar Bu 10 olan yıldızı gerekirse 60 yaparım arkadaşlar. Gerekirse bakın 60 yaparım. Ama gerekirse 60 yaparım. Gerekmezse 60 yapmam tabii ki de. Yani yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok. 60 tane var. Hatta 100'ü bile yaparız biz. Oo, 100 canlan, 100 canlan, 100 dedim, 100 canım oldu lan. Ana, şu an biz hiç oynamıyoruz biliyor musunuz? Şu an biz hiç oynamıyoruz. Direkt takım arkadaşlarımız oynuyor. Azıcık da biz oynayalım ve kupa kasalım. İyi iyi. 22 26 alın alın alın. Arkadaşlar bizim hiç oynamadığımızdan bir kişiyi alsalar gene kârdayız. Arkadaşlar şunu öldürün lütfen. Şunu öldürün. Direkt geber. Geber geber. Arkadaşlar adamlar arkamdan geliyor. Ölmemeye çalışıyorum. Oo, oo. Aa, şunu alın. Aa. 32 33. Aa. Bir adam öldürün. Oo, yendik dedik yeniliyor ya. Hemen arkadaşlar öldürün lan. Yenildik yine yenildik yine yenildik yine yenildik ya. Oğlum bize ne oldu? Uf. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar kalan hızlıca yapalım. Allah. Arkadaşlar Kuruluş Osman için hayırdır Allah. Ah. Oğlum benim adım çılgın Türk lan. Haydır Allah. Azrail olur öldürürüz. Cebrail olur öldürmekten beter ederiz. Haydır Allah. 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 Adamlar 13. İşte bu. İşte bu. Kral. Baba pro. Baba prosun abi sen. Sen prosun pro. Prosun sen. Abi sen prosun lan. Lan oğlum tek ben mi kaldım lan? Lan. Abi pro lan. Google YouTuber pro pro. Ardı ardına iki kişi aldı arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu. Arkadaşlar kesin yıldız oyuncu Google YouTuber olacak benden demesi. Arkadaşlar adam yüreğiyle bayağı bir kişi aldı. Ya bu da kendini bir şey sanıyor ya. Geberecek gidecek. Öldürün lan şunu.
Arkadaşlar hemen şöyle oraya güç topumuzu atalım hemen. Hemen arkadaşlar onu al. Google YouTube'ı alırım. Evet, hemen şunu da alalım. Evet, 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 öldük. İşte bu. Arkadaşlar zirvedeyiz. Arkadaşlar sizin için kapışıyorum. Daha yeni hiç kapışmamıştım. İstesek alırdık, biliyoruz onu. Sizin için kapışıyoruz arkadaşlar. Ha. Uba, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Evet, işte bu. Neden işte bu dediysem herhalde jetonlar için demiştim. Ve arkadaşlar hemen açalım savaş kutumuzu. Evet. Ve karakter çıkmadı. Tüh. O kadar onun için kapışmıştık. Yarın arkadaşlar kuşatmanın görevini tamamlama gelecek. Hayda. Kuşatma neredeydi acaba? Ha, kuşatma buradaymış. Yarın bunun görevi tamamlanma gelecek arkadaşlar. Şu anlık görüşmek üzere, bay bay. Görüşmek üzere, bay bay dileklerimle. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.